Merhabalar. Şimdi e, bir çok bilinmeyen bir marka var. Bunu internetten araştırmalarım sonucu e, elde ettim. Yani belki de biliniyordur da ben bilmiyorumdur. E, yaklaşık iki iki buçuk aydır kedi bakıyorum. Arada e, videolarıma çıkıyor. E, işte bu mama işidir, şudur budur filan, işte araştırmaya başladık. E, biraz baktım. Önce ben buna e, kendi o anasının babasının yediği yemden aldım. İşte özellikle sordum. Bunun devamıymış. Yani yavruyken de bununla. Zaten hala yavru da beslemişler. Royal Canin aldım. İşte sonra baktım ettim falan, içeriğine, etiketine baktım. Yani fiyatı e, ortalamanın biraz üstünde diğer markalara göre. İçeriğini açıkçası beğenmedim. Yani niye beğenmedim? E, işte bakıyorum, yok şu kadar tavuk, bu kadar bilmem ne. Şimdi tam detayını hatırlamıyorum. Yanında da var da. E, bakmayacağım çünkü biraz Felicia'yı tanıtacağım, yani onun için çekiyorum. E, bakıyorum yani hiç beğenmedim. Yani diğer mamalara bakıyorum. İşte yüzde on tavuk, ne bileyim yüzde on beş tavuk, dört bilmem ne. Zartut, şeker, şu bu, hani saçma sapan yapay tatlandırıcılardan ve e, hani verdiğiniz paraya oranla proteinin çok az olması. Yani benim çok dikkatimi çekti. Kendim de mesela hani bir şey alıp satarken şuna bakıyorum. Kendime de yerken. Tamam bu meyve suyu ama bunun içinde meyve var mı? Yani genelde problem meyvenin olmaması. İşte ar- meyve aroma vericilerin olması vesaire. Yani kediler için de bu e, biraz böyle e, en pahalı mama demek de en iyi mama demek genelde değil. E, e bunu aslında içerikleri okumaya başladıktan sonra zaten hep okuyordum. Görüyorsunuz. Ya bu benim bu marka dikkatimi çekti. Bu gurmeler var. Bu işte konserve gurme. Bakıyorum yüzde beş protein, on protein, tavuk bilmem ne. Yani çok çok az düşük. Yani yüzde dört, yüzde beşlik bir şeyi aynı fiyata veriyorsun. Yani leş içeriğe veriyorsun. İşte birazcık isme veriyorsun. Hepsine bak ya bakıyorum, inceliyorum. Yok yani hiç e, hak ettiğini düşünmüyorum. Yani ne kadar marka olursa olsun bir N D'nin içerikleri güzel ama o da tabii çok ekstrem pahalı. Orada kuduruyor. İşte şu Felicia'yı ben buldum. E, bunun kuzulusunu çok seviyor. E, tavuklusunu eh işte yiyor. Tabii bir de denemek de lazım. Bir de mesela şöyle konserveleri ben buradaki pet shop'tan aldım. E, yani sağ olsunlar ekstra da uygun veriyorlar. Şöyle şunları ben yirmi beş liraya aldım. Normalde internette de kırk kırk beş lira, elli lira civarı. E, şunları da öyle yirmi dört yirmi beş liraya aldım. Hani baktığınızda ettiğinizde biraz satıcısına da bakarsanız internette de şunu otuz lira civarı bir şey bulursunuz diye düşünüyorum. Mesela bir içeriğine bakalım. Bu, e, şöyle chicken'lı. Bu arada Felix değil Felicia. O biraz karıştırılıyor diye söyleyeyim dedim. E, yavru kediler için şu an evet içerik yüzde seksen altı et, et ürünleri, yüzde on yedi tavuk, sekiz ciğer, sığır eti, e, sebze var, mineral var, somon yağı, ilaveler, işte vitamin değerleri. Yani baktığınızda, e, en azından içinde Değil mi? Bir yüzde, yani yüksek yüzdeli bir şey var. Protein ve et oranı var. Yani siz de şöyle bakabilirsiniz, e, şu markanın içeriklerine. Şöyle kavanozları da var. Mesela somonlu da. Ne demiş? Biftekli tavuklu karışımı. Elbette bu şeydir yani tavuğun kafasıdır, bacağıdır, şurası burasıdır, her yeridir. Şimdi buna bakıyorum. Şu an kamera netlemiyor ama. Tavuk eti yüzde kırk yedi. Et suyu demiş yüzde kırk beş. Sığır eti yüzde beş. Normal fiyatı düşünüldüğünde. Ama en azından istediğim şu tavuk etinin yüzde kırk olması, yani belli bir oranın, e, bakıyorsanız yaş mamalarda, e, yani aynı fiyatı verip yüzde beş, yüzde dört, yüzde sekiz olan, e, proteini niye alasınız değil mi? Baktınız kedinize. Yani bezelye var, işte vitaminler var. Şöyle demiş ki <laughs> aynen taurin var, G M O, soy demiş. Şunlar, ya, yani şöyle bir biraz da dandik de olsa çok detaylı olmadı ama ben hani markayı tanıtma amacıyla çekiyorum. Niye kendime böyle bir misyon üstlendim onu da bilmiyorum ama ya çünkü güzel yani baktığın zaman şöyle bir de kuru mamasını da, e, almıştım. Yani insan diyor ki niye? İşte burada da yüzde kırk altı kuru mamasında tavuk proteini var. Baldo pirinç, mısır, tavuk yağı, bezelye, hamsi unu, karides unu. Yani şu yüzde kırk altı oranı bile, e, bence çok, e, çok çok iyi. Özellikle kuru mamalar için. Zaten burada bileşimler falan var. Demiş ki dünyadaki her canlının bir amacı olduğunu. Yani güzel. Bir de fiyat olarak da, fiyat performans olarak çok çok iyi. Ee, yani kedi sahipleri olanlara bu markayı araştırmalarına, bakmalarını tavsiye ederim. Biraz kanal karışık gidiyor kafama göre. Zaten kanal benim. Öyle bizim kedi de hala kuduruyor işte. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim İzlediğiniz için.